Büyükşehir Belediyesi İsmail Baha Sürelsan Konservatuvarı ilçe konserlerinin bu haftaki durağı Serik'ti. yirmi altı Ağustos Cuma günü Çınaraltı Meydan'da gerçekleşen konserde hem Malazgirt Savaşı hem Büyük Taarruz anısına marşlar söylendi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak on dokuz ilçemizde kültür sanat faaliyetlerini Başkanımız Sayın Muhittin Böceğin direktifleriyle sürdürmeye devam ediyoruz. Bugün Serik'teyiz ve bugün çok özel bir gün. yirmi altı Ağustos Malazgirt Zaferi ve aynı zamanda Ulu Önderimiz ve Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük taarruzu başlattığı gün. Bugün de Serikli hemşerilerimizle ilçe konserlerimizi gerçekleştireceğiz.
Çok güzel, çok mutluyum ben yani. Seviyorum böyle etkinlikleri, eğlenceyi seviyorum.
Akşam için bir eğlence güzel oluyor.
İyi geçiyor ve sürekli daha fazla olmasını istiyoruz. Bize iyi geliyor yani.
Emeği geçenlerin hepsine teşekkür ediyoruz.
İyi ki konser yaptınız Serik'te.
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Çok güzel oldu, değişiklik oldu. Evde bayağı sıkılmıştık.
Serik'te böyle bir etkinlik olması çok güzel bir şey. Her gün olmasını isterim aslında. Teşekkür ederim Muhittin amca.
Antalya için çalışıyoruz.